Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karadeniz'in olmazsa olmazı kara lahanadan dible yapalım. Şimdi diblemizin yapım aşamasına başlayalım. Lahanamı güzelce yıkadım, temizledim. Lahanamın şu kalın yerlerinden kopartıyorum. Şöyle şu şekilde. Şimdi ben bu şekilde lahanamı hazırlamaya devam edeyim. Şimdi e, lahanalarımı şöyle elimin içine alabilecek olduğum kadar hazırladım. İnce ince doğrayacağım. Bu lahanayı ne kadar ince doğrarsak o kadar lezzetli olur diblesi. Şöyle başlıyorum. E, keserken dikkat ediyoruz elimizi kesmemeye. Olabildiğince ince doğramaya çalışacağız. Bıçağımıza dikkat edelim. Doğrarken elimize gelmesin. Şöyle altına da alıyorum. E, ip gibi uzamasın diye daha sonra. Şimdi şu yan tarafından da alıyorum. Üstten. Sağlı solu dengeleyeceğiz doğrarken.
Daha sonra şöyle uzun uzun kalıyor. Şöyle uzun uzun kalanlar var. Bunları şöyle elimizle toparlayarak kesebildiğimiz kadar keseceğiz. Şu şekilde. Ha, yerken kaşıkla uzamaması için. Bunu yapmamızdaki amaç. Tenceremin içine üç kiloya yakın su koydum. iki boy patatesimi de doğramıştım. Bunu da ilave ediyorum. Şöyle suyum kaynarken patatesim de biraz pişsin. Şöyle kapatıyorum tenceremin ağzını. Şimdi lahanamı doğramaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, lahanamı olabildiğince ince doğramaya çalıştım. Ee, şimdi şu arada bazen kalınlar kaçtı. Bunları şöyle elimle topluyorum. Tekrar üzerinden geçiyorum. Şöyle uzun uzun kalsın istemiyorum. Uzun uzun bırakmıyoruz. Şöyle toplayalım. Evet. Lahanamız şöyle gördüğünüz gibi gayet ince doğrandı. İnce doğramaya çalıştım. <laughs> Özeli bu diblenin ince olması arkadaşlar. Şimdi lahanamı kaynamakta olan suyun içine koyacağım. Şöyle bir, şöyle iki tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Bu tuzu kaynadıktan sonra koyuyorum. Şimdi doğramış olduğum lahanalarımı da suyumun içine koyacağım. Lahanamı koydum. Şimdi yıkanmış iki su bardağı pirincimi de ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum.
Patates suyun içinde kaynayana kadar pişti. Daha sonra kaynadıktan sonra lahanamı ilave ettim, pirincimi koydum. Şimdi pirincimin uzamasını bekleyeceğim. Suyum kaynayacak. Şöyle hafif bir şekilde kapatalım. Yemeğimizi taşırmayacağız. Şöyle lahanamı karıştırıyorum. Bakalım pirinç uzamış mı? Biraz daha uzasın. Bundaki püf nokta pirincin uzaması arkadaşlar. Zaten lahananın yaprağını gayet ince doğradım. E, lahananın yaprağı çabuk pişiyor. O yüzden e, pirincin uzamasını bekliyorum. Ben bunun içine patates de koydum. Patates koymayabilirsiniz. Havuç koyanlar da var. Koyabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Yani patatessiz pirinç ve lahanayla da yapabilirsiniz. Patatesli de güzel oluyor. Bu sefer bu şekilde yaptım. Böyle de güzel, lezzetli bir tadı olacak. Şöyle tekrar bekleyelim kaynasın. Şimdi arkadaşlar tavamı ocağa aldım. Lahanamı süzdüm. Lahana süzgeçti. Benim kullanmış olduğum klasik ölçü yarım çay bardağı sıvı yağı. Tenceremin ebatına göre kullanıyorum. Ve sıvı yağımın içine şöyle küçük bir parça acı yağ diyoruz biz buna. E, hayvanın iç yağı. Böyle tuzlanıp tuzla saklanıyor. Bunu şöyle yağda eriteceğim. Acı yağ kullanmak şart değil. İstemeyen, acı yağ sevmeyen kullanmayabilir. Acı yağ da güzel bir lezzet verir buna. Şimdi bu kadar yeter. Bunu alıyorum. Bir çorba kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. İnce ince doğramış olduğum soğanımı ilave ettim. Soğanımı da iyice kavuracağım. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Soğanımız da lezzetlensin. Pişerken lezzetli pişsin. Soğanımız yeterince kavruldu. Şimdi yemeğimizin üzerine ilave edebiliriz. Evet, kavrulan soğanımı lahanamın üzerine gezdiriyorum.
Lahana diplemiz hazır. Şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.